Yavaş oynayalım böyle, almaya çalışalım. Siz şey oynayın kanka B'ye. Pardon, aynen B'ye oynayın. Ben size smoke falan düşün.
Smoke's down.
Revealing area.
Oğlum sayda aldık lan.
One enemy remaining.
Ya oğlum niye koşuyorsun? Niye?
Pardon kral, özür dilerim. Niye bağırıyorsun ya?
Death is cold, friend.
O neydi?
Elinize sağlık.
Bunlar hep taktik birader.
A second wind.
Bekliyorlar.
One enemy remaining.
It is over. I am the hunter!
One enemy remaining.
Gel gel.
Geldim gel.
Ne yapıyorsun abi?
Nereye geldim?
Defeated.
One enemy remaining.
Rahat dur.
Kanka mesela zaten görürse onu yapmak ya.
Kanka bu aptal ya Jet. Kur'an'ın evliya çarpsın aptal ya. Zekalı.
Revealing area.
Kurulmuşum beyzi silah atıyor.
Ay mal etti.
Found them. Shock dart.
Al kanka adam.
Kanka A girdim ha kapıya.
Silence.
One enemy remaining.
Lütfen Allah.
Jeneratör galiba. Emin değilim ama. Low olabilir kanka. Yok gelmedi.
Clove şuraya baksana gelecek.
Take flight.
Sen oraya bakıyorsun, ben buraya bakacağım. Legolas.
Look at that. They lost again.
Stop.
Revealing area. I am the hunter!
Spike.
Bekle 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 bekle. Bekle. Üç kişi var burada.
A'ya oynayın.
Oğlum şurada herhalde o ya. Bak.
Enemy down.
Drone'la baktım çünkü göremedim burayı.
One enemy remaining.
Oy.
Never
Rica ederim.
Tebrik etmektense sen, sen
Bana canımsın diyorsun ya. Gerçekten de canım sansa.
Abla mı? Ağla Meltem. Ağla.
Out of my way.
Revealing area. There they are. I am the hunter.
Teşekkürler. Oynamam lazım galiba. Spike düştü.
Spike down A.
üç.
You will not kill my ally.
Kanka Spike burada ama yani. Allah. Yapma be.
Oy, helal lan.
Hile değilim.
Bu Clove niye benim yanımda şu anda?
Çünkü sen çok güzel bir insansın o yüzden.
Taken out.
Ne yaptın lavuk mu? Ya ne yapsak hakaret diyordum. Lan short.
Al galiba. Ya B'den geliyor. B'den değil soldan. Altından aldım da canım yok.
O şerif benim. Benim hakkım lan o.
Adamı ben vurdum ama.
Oğlum ben yamulttum ama onu.
Yo.
Revealing area. Defeated.
Aldım, kabul ettim birader.
Vardı ya.
One enemy remaining.
Three gone.
Spike down B.
Pikleme pikleme gel.
Kırıcısın bu arada Phoenix.
Neyim?
Kırıcı. Slowla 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 çabuk slowla.
Arkadaşlar mermim bitti.
Bana ötesi.
Viper de oradaydı.
Emre eli al on T L.
Benden de iki buçuk lira.
Zengin oldum. Zengin oldum.
Para ben bilmem ben bilmem.
Kahkaha
Çok çok para. Galiba B. Ama siz bilirsiniz prensesler.
Oğlum ben ne alaka?
Şuraya bırak bırak. Bek var.
İki tane, iki tane
İki kişi var backside.
Ya niye tırı, tırı bozuyorsun şu an, dur. Aşağıda.
Girmişler biri. Allahu Ekber.
Silence.
Biri giremedi.
İki var, üç var.
One enemy remaining.
O da bombayı
Spike planted.
You're welcome.
Abi yapıyorsun bu sporu ya.
Yok lan, yanlışlıkla ya.
Thanks.
İyi günler ya.
Oğlum klip çıksın diye bugün klip yok. Abi ekmeğimizdeyiz diyorum. Aynen öyle. Kim acaba?
Taken out. Recording.
Ulti var oğlum ya.
One enemy remaining.
Now four.
Biri Heaven altı var.
Aynen patladı.
Salak ultisi vardı. Ne diyeyim?